Merhabalar, ben Yavuz Sinan Atalar. Gör ve Uygula YouTube kanalımıza ve Python video serimizin yedinci videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Python hata yakalama ve dosya işlemlerinden bahsettik. Bu videoda Python'da veri tabanını anlatacağız ve anlayacağız. Şu ana kadar yaptığımız örneklerde aldığımız bütün değerler program kapatıldığında kaybettik. Bu değerleri kaybetmemek istiyorsak bu değerleri kaydetmemiz gerekiyor. Bunun için veritabanı kullanılmaktadır. Bu değerleri önceki derslerimizde metin belgesiyle kayıt etmeyi göster. Bu dersimizde değerlerimizi daha kolay bir şekilde saklayabileceğimiz ve işleyebileceğimiz veri tabanını kullanmayı öğreneceğiz. Şimdi biz veri tabanını SQLite ile işleyeceğiz. SQLite C ve C plus plus uygulama dilleriyle yazılmış açık kaynaklı bir veritabanı yönetim sistemi. Ayrıca SQLite sunucu yazılımı ve yapılandırma gereksinimi olmayan bir S Q L veritabanı yönetim sistemidir. Peki neden SQLite? SQLite kullanmamızın başlıca nedeni diğer veritabanı motorlarından daha basit olmasıdır. Nedir bu basitlikler? Basit yönetim, basit işletim, daha büyük programların içine basit entegrasyon, basit sürdürülebilirlik ve her şeyden önce SQLite Python'ın iki nokta beş sürümlerinden bu yana bu dilin bir parçasıdır. Dolayısıyla eğer kullandığınız Python sürümü iki nokta beş veya üstü ise SQLite'ı Python'da bir modül gibi içeri aktarabilir ve kullanmaya başlayabilirsiniz. İşte bu yüzden SQLite birçok kullanıcı için küçük ve hızlı olması nedeniyle tercih edilmektedir. Başlayalım. Öncelikle SQLite Browser indirelim. Linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz ve makinenize göre indirebilirsiniz. Benim makinem altmış dört bit. Evet, kurulum tamamlandı. Açalım. Çalıştıralım. İleri diyelim. Kabul edelim. Biz SQLite istiyoruz. Bunu da program menüsüne diyelim, kur diyelim. Finish deyip kapatalım. Evet, kurulumumuz bu kadardı. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi kodlamaya başlayalım. İlk önce SQLite üç modülünü ekleyelim. Gördüğünüz gibi import SQLite üç yazınca bu modülü ekliyoruz. Python'da SQLite veritabanı eklemek işte bu kadar basit. Veritabanı eklediğimize göre veritabanı bağlantısı yapalım. Database diye bir bağlantı bir oluşturalım. Bunun ismini değiştirebiliriz. İstediğimizi verebiliriz. Database connect verdim ben. Ve bu şekilde veritabanı bağlantısı yapmış oluyoruz. Eğer veritabanı yoksa, hani fiyat D B adında yeni bir veritabanı oluşturuyor. Hani connect komutu ile oluşturuyor. Varsa da bağlanıyor. Şimdi üzerinde işlem yapacağımız veritabanı için bir cursor, yani imleç veya işaretleyici oluşturuyoruz. Oluşturalım. Yani imleç adında bir değişken yapıverelim. Ona da gördüğünüz gibi cursor komutu. Yani şu an biz bir tablo oluşturuyoruz ve bu tablo oluşturmak için önceden oluşturduğumuz nesneleri kullanarak SQLite metodu ile tablo üzerinde oluşturma yönünden işlemler yapılabilir. O zaman hemen oluşturalım tablomuzu. Execute Yani şimdi bunun içeriğini ezberlemenize gerek yok. Size şu şekilde göstereyim. Arabalar adında bir tablo oluşturuyor. Ve tablonun ilk sütunu araç plaka no ve bu integer. İkinci sütunu araç markası. Bu text yani karakter. Üçüncü sütunu araç modeli. Bu da text. Ve son sütunu da aracın fiyatı. Bu da integer. Şimdi bu şekilde bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi fiyat D B yani database dosyası oluşturdu. Hemen şu konuma gidip nereye kaydediyorsa, sizin de nereye kaydettiğini bilmiyorum. Ben de buraya kaydediyor gördüğünüz gibi. Oraya gidip açalım. Gördüğünüz gibi fiyat adında bir database dosyası. Ve bu demin indirdiğimiz program. Bu sizde bu şekilde direkt açılmayabilir. Bunu birlikte aç deyip zaten masa üstüne seçmiştik. Göz at deyip. Şu an ben Windows yedi. Windows on nasıl oluyor bilmiyorum. Bu şu an benim makinem değil. Masa üstünde kurarken kısa yol oluşturmuştuk hatırlarsanız. Buradan bunu seçerek tamam derseniz açar gördüğünüz gibi. Ve veriyi görüntüle dediğimizde bakın ilk sütun araç plaka no, ikinci sütun araç markası, üçüncü modeli, sonu da araç fiyatı. Gördüğünüz gibi tabloda da arabalar. Arabalar tablomuzu oluşturduk. Şimdi bu oluşturduğumuz tabloya veriler diyelim. Eklemek için yine execute yapıyoruz ve arabalar gördüğünüz gibi koyuyoruz ve sırayla bakın araç plaka no, burada virgül koyuyor ya, sırayla araç markasına Renault, araç modeline R dokuz, fiyatına da on bir bin eklendi. Bunu sırayla yazıyoruz. Çalıştırmadan birkaç örnek daha yazalım. Şimdi bu şekilde çalıştırsak hata verecek. Çünkü kaydetmiyoruz. Evet, hata vermedi ama çalışmadı da gördüğünüz gibi eklemedi. Çünkü kaydetmedik. Kaydetmeyi de gösterelim. Şimdi biz veri tabanında yaptığımız değişiklikleri kaydetmek için commit komutunu kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi commit komutu ve son olarak unutmadan veri tabanını kapatıyoruz. Bunun için de close komutunu kullanıyoruz. Close komutu. Ve çalıştırdığımızda ve buraya gelip refresh verdiğimizde gördüğümüz gibi tablomuz burada oluştu. Bu tabloyu buradan da elle müdahale yapabilirsiniz. Onu da göstereyim. Uygula dediğimizde gördüğünüz gibi bu şekilde elle müdahale yapabilirsiniz. Tabi bunu elle değil de kodlarla da göstereceğiz. Önce buradan gösterelim. Şimdi filtrelemeyi de gösterelim. Mesela plakaları otuz dört plakalı olursa bakın iki tane gösteriyor. Ya bunları kod bloğunda da göstereceğiz. Mesela filtrede Renault yazdığımızda Renault markaları on binin aşağısında ya on bir bin bandında gördüğünüz gibi filtreliyor. Şimdi arkadaşlar size şunu da gösterelim. Otomatik kapatmayı. Daha önceki derslerimizde farklı şeylerde de otomatik kapatmayı göstermiştik. Bunu da gösterelim. Öncelikle editörümüzün temasını değiştirelim. Settings diyerek bu arama çubuğuna Parents seçeneğinde Dracula'yı seçtiğimizde temamız değişecek. Buradan fontu da ayarlayabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi. Şimdi otomatik kapatmayı gösterelim. Bunun için bunun yerine bunu yazıyoruz ve bu kod bloğunu bir boşluğu kenara alıyoruz ve şu close'u sildiğimizde gördüğünüz gibi otomatik kapatma bu şekilde oluyor. Veri tabanı nasıl oluşturulur ve nasıl veri eklenir onu öğrendik. Şimdi sıra verileri okumaya geldi. Verileri okumak için öncelikle image nokta execute. Execute'nin anlamı bir S Q L komutu açacağımızdan bahsetmemizdir. Sonra select nokta from komutu kullanılır. Arabalar, benim tablomun adı arabalar olduğu için arabalar yazdım. Sonra arabalar eşittir image nokta fetchall. Şimdi bu fetchall tablodaki tüm verileri okuma metodudur. Bundan farklı iki metot daha var. Onun bir diğeri fetch many, tablodan istediğimiz kadar veriyi okumamızı sağlayan metottur. Bir de fetch one var. Bu da tablodan veriyi tek tek okumamızı sağlıyor. Şimdi önce sırayla gidelim. Fetchall'dan başlayalım ve print arabalar diye gördüğünüz gibi bizim tablomuzdaki verileri ekrana çıktı veriyor. Fetch many işleyelim. üç diyelim. üç tane veriyi versin bize. üç adet. Gördüğünüz gibi bir, birinci veri, ikinci veri ve üçüncü veri. Gördüğünüz gibi iki verdiğimizde de iki tane değer verdi. Diğerine geçelim. Gördüğünüz gibi fetch one dediğimizde tek bir şekilde verdi. En baştakini veriyor. Şimdi şey de gösterelim. Bu fetch komutunu döngü içerisinde de gösterelim. Onun için for diyelim. Gördüğünüz gibi döngü şeklinde de çalışıyor. Şimdi veri değiştirmeye geçelim. Şimdi burada Fiat Biz aracımızın plakasını değiştirelim. Nasıl değiştireceğiz? Yani plakasını seksen bir yapalım. Nasıl yapacağız onu gösterelim. Bunun için yine image nokta execute update komutunu kullanıyoruz. Sonra arabalar tablomuzun adı ve değiştireceğimiz şey araç plaka no. Neyle değiştireceğiz? seksen bir. Nerede? Araç fiyatı on üç bin olan gösterelim. Yani araç fiyatı on üç bin olan araç plaka no'sunu seksen bir yap dediğimizde çalıştıralım. Gördüğünüz gibi burada da seksen bir yaptı. Burada da gördüğünüz gibi seksen bir yaptı. Birkaç örnek daha yapalım. Fiyatını değiştirelim. Araç fiyatını. Gördüğünüz gibi on üç bin olan fiyatı on beş bin yaptı. Tablodan da gösterelim daha rahat. Gördüğünüz gibi Fiat Biz markalı aracımızın fiyatı on üç bindi. Bunun artmasının nedeni de onu da söyleyeyim. Sürekli ekliyor. Artmasının nedeni o. Hani silersek eklemeyi bırakacak. Şeyi de gösterelim. Fiyat biz on beş binden. Şimdi bu fetchall'da döngülerde bahsetmediğim bir konu var. Image nokta execute deyip select from diyoruz. Sonra arabalar tablosunda plakasının otuz dört olanını seçiyoruz ve döngüye soktuğumuzda ve çalıştırdığımızda iki tane olan Honda C R X ve Renault Megane bize gösteriyor. Bunun fazladan Çıkartmasının nedeni dediğim gibi şey olması. Düzeltmek için silip tekrar çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi bir adet veriyi verdi. Şimdi bunu tekrar silip bir örnek daha yapalım. Bir örnekten ziyade bu tablomuzdan silme işlemini yapalım. Delete komutu ile oluyor. Nereden? Arabalar tablosunun içerisinde nerede? Araç modelinde Megane olanı silecek. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi iki tane plakası otuz dört olan vardı. Biri Honda'ydı, biri Megane'dı. Megane'ı sildiği için ekrana yazdırmıyor. Yine de veri tabanımızdan açıp gösterelim. Gördüğünüz gibi Megane yok. Python video serimizin yedinci videosu bitmiştir. Bu videomuzda Python'da S Q L ile veri tabanını, tablo oluşturmayı, oluşturduğumuz tabloya veri eklemeyi, eklediğimiz veriyi okumayı, tablomuzdaki verileri güncellemeyi yani değiştirmeyi ve son olarak tablodan veri silmeyi öğrendik. Ve Python video serimizin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğendiyseniz beğenerek ve video hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.